Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Abuzer Pınar'la birlikte Tonguç Erbaş bizlerle olacak. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi makro düzeyde Abuzer Hocam önce sizinle başlamak istiyorum. Yeni beklentileri, daha doğrusu yeni bir yol haritası açıklanacağını biliyoruz. Çarşamba günü yapılacak buluşmada Erdoğan özellikle nasıl mesajlar verebilir? Bununla birlikte yeni dönemde yeni yol haritasında ne bekleniyor? İş dünyasının beklentileri neler?
Şimdi şöyle, tabii TOBB'u söylediniz. TOBB oldukça temsil kabiliyeti yüksek bir kuruluş biliyorsunuz. Bütün ülke çapında sanayi ve ticaret sektörlerinde faaliyet gösteren aktörleri içeriyor. Şimdi yeni dönemde biliyorsunuz hem Merkez Bankası yönetimi hem Maliye Bakanlığı yönetimi çok geniş bir katılımla hareket etmek zorunda hissediyor kendisini. Değişik çevrelerle görüşüp belki bir ikna anlamına gelecek aynı zamanda bu. Yeni uygulanacak olan maliye ve para politikalarının çünkü inandırıcı olması ve destek bulması gerekiyor. Çünkü yeni dönemde acı reçeteden bahsedildi. Hem para alanında hem maliye alanında uygulanacak politikalarda bir acı reçeteden bahsedildi. Belki bir kesimin bir maliyeti olacak burada. Belki bütün toplumun ama ağırlıklı olarak belli kesimlere yüklenecek olan maliyetler olabilir. Bundan dolayı benim gördüğüm kadarıyla toplumun bütün kesimlerini, bütün ekonomik aktörleri devreye alan, onlarla görüşmeler yapan, belki ikna yolu denilebilecek bir yol denenecek diye düşünüyorum ben. TOBB da bunun en önemli bir parçası.
Sayın Erbaş, size dönmek istiyorum. Bu hafta önemli bir hafta. Merkez Bankası'nın faiz kararını alacağımız bu haftada özellikle ilk günde fiyatlamalar nasıldı? Çünkü geçen hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları sonrasında çok sert geri çekilmeler görmüştük dolar TL tarafında. TL varlıklarda çok ciddi bir yükseliş var. Borsa tarafına bakıyoruz. Borsada yabancı yatırımcı gelmeye devam ediyor. Dolayısıyla Merkez Bankası kararına giderken bu hafta nasıl başladı piyasalar içeride?
Şimdi aslında haftaya yani yurt dışı piyasaların da çok olumlu başladığını, bundan kaynaklı Türkiye'de 11. gün yanılmıyorsam 11. günde rally ile yani bir pozitif beklentiyle başlayan bir piyasa vardı. Yani Borsa İstanbul için konuşuyorum. Kur tarafında da yanılmıyorsam 7.60'ları sabah saatlerinde gördük. Ama o kadar güçlü bir hem dış kaynaklı hem de Sayın Cumhurbaşkanı aslında Cuma günü de ifadelerinde yer alan o reformist düşünce tarzı özellikle ekonomi tarafında tahmin ediyorum çarşamba günü de benzer bir söylem olacaktır. Dolayısıyla bu inanış, bu güven piyasada olduğu sürece bir nebze o iyimserliğin yurt dışı piyasalarda da bir bozulma olmadığı sürece devamı söz konusu olabilir. Yalnız tabii ki Perşembe günü ilk Sayın Ağbal'ın ilk toplantısı, başkanın nasıl bir karar alacağı, ne gibi politikalar uygulayacağı, her ne kadar tarih yaklaştıkça belki biraz da piyasalar tarafında bu kadar iyimser bir ortamdan biraz bekleme moduna girebilir. Dolayısıyla eğer yurt dışı piyasalarda bir yataylık söz konusu olursa birkaç gün içerisinde biz de toplantı öncesinde artık bu seviyelerde belki kararı bekliyor olabiliriz diye düşünüyorum.
Abuzer Hocam, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan hafta sonu yaptığı temaslarında da verdiği açıklamalarda ağırlıklı bir uluslararası yatırımcı vurgusu gördük. Hem içeride yerli yatırımı artırmak hem de yurt dışından yatırım çekmek için atılacak adımlarda siz nasıl reformist değişiklikler öngörüyorsunuz?
Şimdi şöyle, öncelikle uygulanan para politikalarında bazı sorunlar tabii ortaya çıktı. Yani bir uyumsuzluk, Merkez Bankası'nın fonlama faizi ile piyasada oluşan faiz arasındaki dengesizlik, uyumsuzluk bir güvensizlik ortamı yarattı tabii ki. Hem yurt içi tasarrufçu açısından bu böyleydi, hem yurt dışından gelecek olan yatırımcı açısından böyleydi. Kanaatimce en önemli kısmı buydu. Yani öngörülebilir politikalar uygulanması en önemlisi bu bence. Örneğin geçen ay Merkez Bankası faiz oranlarını neden yükseltmedi? Bunun hiçbir açıklaması yoktur bu ortamda. Eğer bu ay yükseltecekse geçen ay neden yapılmadı? Bu basit hani kişisel bir karar mıydı yoksa bir öngörüsüzlük müydü? Bütün piyasa aktörleri bunu beklediği halde, aksi görüşte olan hiç kimse olmadığı halde örneğin Merkez Bankası faizleri değiştirmedi. Şimdi birinci boyutu bence bu ve çok önemli. Bu algıyla alakalıdır. İkinci boyutu bu hukuk reformuyla alakalı olarak yurt dışı yatırımcı tabii ülkeye gelip yatırım yaptığı zaman kendini güvende hissetmek ister. Muhatap bulmak ister. Herhangi bir sorun yaşadığı zaman hem bürokratik işlemlerde hem de başına herhangi bir şey geldiği zaman yargı süreçlerinde kendini güvende hissetmek ister. Bununla ilgili olarak tabii bazı beklentileri elbette vardır. Ben daha önemlisinin açıkçası fiili durum olduğunu ve bu para politikalarına, para ve maliye politikalarında bir koordinasyon sağlanması ve piyasaya bir güven verilmesi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Peki Sayın Tonguç Erbaş, bunun yansımalarının nasıl bir etkisi olabilir piyasaya? Yani çarşamba ve perşembe günleri biz neler görebiliriz? Hem Merkez Bankası tarafındaki beklentiyi de sormak isterim burada.
Valla şimdi piyasada birçok beklenti var. Yani burada yanlış görmediysem 600-700 baz puandan 150 baz puana kadar böyle bir çok da dengesiz bana kalırsa bir faiz artışı ile ilgili bir beklenti var. Ama Sayın Hocamın ifadelerinde ben de katılıyorum. Yani bu dengesizliği Merkez Bankası nasıl ortadan kaldırabilir? Şu an politika faizi 10.25 ise işte 14.50'nin biraz üzerinde ağırlıklı ortalama fonlama maliyetiniz varsa, enflasyonunuz %12-12,5 arasında olacaksa bu sene, dolayısıyla hem reel faiz vermek hem de politika faizini kullanmak istiyorsanız bu aralığa doğru çekmeniz lazım faizi ve sonrasında alt üst bant devam edecek şekilde piyasaya ben bu faiz artışını piyasada oluşan faizlere yakın olma kaydıyla yaptım. Bundan sonra gerekirse devam edeceğim ama enflasyonda da bu artış sonrası, yani kurdaki gerilemeyle birlikte önümüzdeki dönem Geri çekilme veya sabit aşağı doğru bir hareket görülmesi durumunda faizleri tekrar aşağı doğru indirebilirim gibi bir ifade olursa o zaman sanki piyasanın tüm talebi ya da beklentisi karşılanmış gibi olacak. Bunun haricinde üstte ya da aşağıda farklı bir faiz politikasına gidilirse sanki bu benim için ya da piyasa algısı için şu anda daha sürpriz karşılanacak gibi gözüküyor. Ama şunu söyleyeyim kısaca, önümüzde bir 45 gün neredeyse var yıl sonuna kadar. Genelde bu aylar haber akışına da bakıyorum daha sakin geçer. Dolayısıyla Merkez Bankası sonrasında, yani seçimi atlatmış, işte aşıyla ilgili haberi almış bir piyasa olarak Merkez Bankası toplantısı sonrasında da belki bu kadar çok iyimserliğin piyasada, yani bir son 10 gün kadar olmadığı bir dönem yaşayabiliriz ama daha stabil, daha fiyat istikrarı veya finansal istikrara yönelik bir durum da olacaktır diye düşünüyorum yani yıl sonuna kadar.
Siz yabancı girişini nasıl görüyorsunuz peki? Bu reformist, çünkü yol haritası belirlenecek, bir takım açıklamalar yapılacak. Bununla birlikte evet, yani doğrudan yatırımları Abuzer Hocam'a soracağım ama piyasa ve borsa tarafında nedir beklentiniz kısa vade için?
Şimdi şunu ifade edeyim. Yabancı yatırımcı hiç son dönemde olmadığı kadar bence Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemlerini net bir şekilde güvenerek en azından şu an için hareket etmiş gibi gözüküyor. Ama hepimiz takdir ederiz ki bu bir zaman alan süreçtir. Dolayısıyla bununla ilgili eylemleri de Sayın Cumhurbaşkanı yılbaşından itibaren atacağımızı söyledi. Eğer adım adım bu yöndeki adımlar gelmeye devam ederse Türkiye'den çıkan son işte pandemi kaynaklı o 10-15 milyar doların en azından bir kısmının şimdi bir kısmının da 2021 içerisinde tekrardan yurda döndüğünü görürsek o zaman zaten çok daha başka bir senaryo, daha iyimser bir senaryo konuşma şansımız olur.
Evet.
Bundan sonra biraz da aksiyonun ön plana çıkacağı, yani yapılanları görmek isteyen bir yabancı girişi olacaktır ama ilk etapta tahmin ediyorum haftaya Merkez Bankası istatistiklerinde zaten bu para girişini göreceğiz gibi gözüküyor.
Abuzer Hocam, özellikle bu hukukta ve ekonomide yapılacak yeni reformlar sonrasında doğrudan yabancı yatırımlarda nedir beklentiniz? Bunu biraz da aslında 2021 yılı başı için de sorayım. Çünkü yeni bir yol haritası belirlenecek. Bunun gelecek döneme yansımasını nasıl bekliyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, Türkiye doğrudan yabancı yatırımlar açısından aslında oldukça müsait bir ülke. Hem jeopolitik konumu itibariyle düşündüğümüz zaman üretken bir ekonomi, sadece bir kaynağa bağlı değil, örneğin sadece petrole veya başka bir doğal kaynağa bağlı değil. Tam tersine imalat ağırlıklı ve üreterek zenginleşen bir ekonomidir. Bunu bir görmekte yarar var ve Türkiye bu anlamda bence potansiyeli oldukça yüksek bir ekonomi. Şimdi reform meselesine gelince ben açıkçası bunu bu kadar kolay kullanmak istemiyorum. Çünkü reform zaman alır.
Yani esaslı değişiklikler yapmak öyle bir günde olacak şeyler değil. Dolayısıyla ben bunu kısa dönemde verilecek güveni daha fazla önemsiyorum. Elbette Tonguç Bey'in söylediği gibi atılacak adımlara bakılır. Yani biz reformu yaptık, bir ay sonra her şeyi sonlandırdık, 2 ay sonra faaliyete geçeceğiz gibi bir bakış açısı zaten değil bu. Doğru adımlar atılırsa ve yabancı yatırımcılar bunların doğruya iyi yönde gittiğini düşünürse bu anlamda ben olumlu adımlar geleceğini düşünüyorum. En az bu kadar önemli olanı yurt içi tasarrufçunun da aynı zamanda portföy değişikliğine gitmesi.
Evet.
Biz şunu biliyoruz, Türkiye'de dolar var. Resmi rakamlarda da var, yastık altında da var.
Evet.
Sadece faiz oranları ve kur arasındaki dengesizlik dolayısıyla insanlar dövize kilitlendiler. Bir olumlu hava olduğu zaman o dövizin de tekrar TL'ye dönüp fon piyasasına gireceğini de bekleyebiliriz.
Peki. Hocam çok teşekkürler. Sayın Abuzer Pınar ve Sayın Tonguç Erbaş yayına katkılarınız için, değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Böylece ekonomi bültenini